Fatih Bey, e, siz kendinizi e, taşıyanla taşıttıranın e, buluştuğu dijital bir yük pazarı olarak tanımlıyorsunuz firmanızı.
Evet, evet, evet. Tam anlamıyla öyle.
Bundan sonra da emsallerinizden farklı olarak e, garantörlük vereceksiniz. Bunu nasıl yapacaksınız?
Şimdi e, şu anki mevcut işleyiş dediğiniz gibi yük ve aracı bir araya getiriyoruz. Burası bir pazar yeri. Business pakete geçtiğimizde de yük sahibiyle araç sahibini yine aynı şekilde bir araya getireceğiz. Online aracısız. Fakat her iki tarafa da şunu diyeceğiz. Nakliye bedeliniz bizde. Nakliyeyi gerçekleştirdikten sonra diğer tarafa da diyeceğiz ki yükünüzün garantörü biziz. Başına bir şey gelmeyecek. Her iki tarafı da bu yükü garantiyi verirken e, sigorta ve fintech firmalarını kullanacağız. Biz yine komisyoncu mantığıyla değil, e, gelir modelimiz olan aylık abonelik modelini bir miktar daha artırarak yapacağız. Herhangi bir komisyon talebimiz söz konusu olmayacak yine.
Çok teşekkürler.